Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Artık yazılı dönemlerimiz yaklaştı. Bizler de sizler için yarı final sorularımızı hazırladık. Tarih dersiyle karşınızdayız. Kadir hocamız var Ataşehir Başarı Merkezi'nden. Hocam 5 tane soru hazırladınız.
Evet.
Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz ama unutmayın. Soru kısmını göstereceğim. Cevapları altında yazılı. Onları hemen göstermeyeceğiz. Bu arada sizler tüm bu dokümanlara aşağıdaki linkten ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Başlıyoruz.
Evet, başlayalım. Arkadaşlar 9. sınıf tarih derslerinde tabii ki Milli Eğitim'in önerdiği kaynakları kullandık. Her hocanın hızı ve önemsediği konu farklı olabilir ama en yoğun şekilde karşımıza çıkabilecek soruları derlemeye çalıştık. Tabii işin ipucusunu da koyduk. Hemen cevapları da oraya yerleştirdik. Unutmayalım, Maarif modelde fazlasıyla yorum gücü istiyor. O yüzden ben yorumu yaptım ama siz de kendi yorumunuzu katmanız gerekmekte.
Aşağıdaki açıklamaları biraz uzun bulabilirsiniz bazı yerlerde ama özellikle tarih gibi derslerde öğretmenler bunları istiyor. Tekrar söylüyorum, linkten ücretsiz olarak indirip oradan çalışabilirsiniz.
Evet.
İlk sorumuz hocam, tarihsel bir gelişmenin olay mı yoksa olgu mu olduğunu nasıl ayırt edebiliriz? Birer örnekle açıklayınız bize demişiz.
Bu olay ve olgu kavramı tarihte çok meşhurdur.
Açıyoruz.
Muhtemelen soru örnekleri olur. Birinci konunun da birinci sınavında içerisindeydi. Olay nedir, olgu nedir bir tanımını yapmışız. Olay da arkadaşlar belirli bir başlangıç ve zamanı olup somut, özel bir gelişmedir. Yani olay başlar ve biter. Başladığı günde, bittiği günde nettir. Bu yüzden somuttur, kesindir, biriciktir. Örneğin bir savaş. Hangi an başladı ve hangi an bittiği net mi? Evet. Ya 100 yıl savaşları. Abi 100 yıl sürse de bir savaşın sonuçta bir gün bitecek mi? Bitecek. Bu bir olaydır. Örneğimizde Fransız İhtilali'nin başlaması. Bir ihtilal, devrim. Başladı, sürdü ve bitti. Ama sonuçları başka bir boyut. Olgu işte orada devreye giriyor. Olguda bir mesele başlar, başladığını biliyoruz ama bitişi kısmı bir süreçtir, süreklilik arz eder. Fransız İhtilali'nin başlaması olaydır. Fransız İhtilali'nin sonucu olan milliyetçilik ise olgudur. Milliyetçilik bugün halen devam ediyor mu?
Ne diyor?
Ediyor.
Peki, güzel bir örnekti. Şimdi ikinci sorumuz. Tarih araştırmalarında dijitalleşmenin sağladığı büyük kolaylıklara rağmen bu durum beraberinde bazı tehditler ve zayıf yönler de getirmiştir. Dijital tarih araştırmalarında karşılaşılan en önemli iki zorluğu kaynak güvenilirliği ve bilgi kirliliği açısından açıklayınız.
Evet. Sorumuz dijital tarih araştırmalarındaki sıkıntılar. Birçok avantajı var. Biz sıkıntılar kısmını sormayı yeğledik. Burada tabii ki kaynak güvenilirliği. Artık yeni nesil zaten dijitalleşmenin bizzat içinde yaşıyorsunuz. O yüzden sosyal medyada da her önümüze çıkan haberin gerçekçi mi değil mi olduğunu kendimiz bile sorguluyoruz. Bu tarih araştırmaları için de geçerli.
Doğal olarak ne yapacağız? Kaynağın güvenilirliğini tespit etmemiz lazım. Bir de bilgi kirliliği var. Yani o başka bir şey diyor, diğeri başka bir şey diyor. Farklı bir kaynakta farklı bir şey diyor. Bunları ne yapmamız lazım? Ortaya çıkartmamız lazım. Bununla alakalı bu iki zorluğu tabii ki ne yapmışız? Yorumlamışız. Güvenilirliğin sorgulanmasıyla alakalı bir kere tabii ki bu kaynaklar oluşturulurken çevrim içi ağda mı oluşturuldu, bir kişi mi paylaştı, yüzlerce katılımcı mı buna katkı sağlıyor, sonra değiştirilmiş mi, dönüştürülmüş mü, arşivlenmiş mi, eski kaynak, bazen öyle şeyler oluyor.
Twitter'da mı geçiyor? <laughs>
Yani bir yerde deprem oldu deniyor haberlerde. Bir bakıyorsun 10 sene önceki deprem görüntüleri var ama o bina çoktan yıkılmıştı. Sen onu yeni izlediğinde diyorsun ki eyvah eyvah şehir yıkılmış. Halbuki o güncel olay değil. Çoktan olmuş bir şeyi senin önüne koyuyorlar gibi. Bir de tabii ki bilgi kirliliği var. Çarpıtılma var. Şu an sanal dünyada herkes her şeyin uzmanı.
Hı hı.
Adamın konuyla alakası yok ama giriyor çat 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 yorum yapabiliyor. Bir anda kendini o konunun uzmanı sayabiliyor. O yüzden bilgi kirliliği ve çarpıtılmış bilgiye de, buna da propaganda aracı şeklinde de görebiliyoruz. Karşımıza gelebiliyor. Dijital tarih araştırmalarında buna da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz.
Şöyle beyaz giydireyim istedim ve çekiyoruz. Tarım devriminin eski çağ medeniyetlerinde yerleşme düzeni ve ekonomik faaliyetler üzerinde iki temel etkisini açıklayınız demişiz.
Evet. Tarım devrimi. Artık insanlık ne oldu? Yerleşik hayata geçmeye başladı. Hemen ünite değiştik. Diğer ünitedeyiz. Eski çağ medeniyetlerinde bu ne etki sağlayacak bize? Bir kere tarım varsa insanlar ne yapacak? Bulunduğu yerden ayrılamayacaklar. Yani göçebelikten neye geçiş yapıyoruz? Yerleşime, yerleşik hayata.
Hı hı.
Bu tabii ki ne olacak? Nüfusu arttıracak, üretimi arttıracak, yaşamı kolaylaştıracak.
Hocam özür diliyorum. Bunun sebebi şu değil mi? Yani aslında mantıklı geliyor. Bu soruları da özellikle soruyorum. Bazen öğrencilerin aklına da takılıyor. Tarım yaptığınızda oradaki ürünü hasat edebilmeniz için birkaç ay geçmesi gerekiyor zaten. Siz yolu yürümeye devam ederseniz artık o hasadı yapamazsınız.
Evet.
Bir sonraki nesil için sanki böyle bir hamle yapmış oluyor ya da sonradan gelenler için. O yüzden tarım varsa eğer artık oraya yerleşir insanlar diyebiliriz.
Yerleşiyoruz.
Tamamdır.
Ve ilk köylerini de toplu yerleşme köyleri de tarım yapılan yerlere ne diyoruz? Köy. Köy olunca tarlan oluyor.
Hı hı.
Bu sefer de özel mülkiyet kavramları ortaya çıkmış oluyor. Bunun tabii ekonomik hayattaki farklılığı ne oluyor? İş bölümü. Şimdi bir tarlada bir kişinin çalışmasıyla 10 kişinin 100 kişinin çalışması arasında fark var. İster istemez ne olacak? Tarla sahipleri daha geniş kitleye hitap ettiğinde daha çok zenginleşecek. Ve bu aslında toplumsal sınıflaştırmaya da sebep olacak.
Hı hı.
Bir de çok üretim olacak. Ben şimdi 100 kişiyim ama 1000 kişilik ürün ürettim. 100'ünü tükettim. Geri kalan 900 ne yapacağız? İşte biz ona artı ürün diyoruz.
Hı.
Yani ticaret ürünü. O zaman olmayan bir yere gidip benim o ürünleri satmam lazım.
Böylece zenginliğime zenginlik katmam lazım. Yani yerleşik düzen tarım devrimiyle yerleşme ve tabii ki ekonomik faaliyet sistemleri baştan sona değişiyor.
Peki dördüncü soruya geçiyoruz artık. Gene sorumuzu açacağız. Tarım devrimiyle birlikte kurulan ilk yerleşim yerlerinden olan Çatalhöyük'te evlerin giriş kapılarının evin çatısında damında olmasının güvenlik ve sosyal yaşam açısından olası iki nedeni nedir bunlar diyor.
Evet. Şimdi bu evler arkadaşlar aralarına sokak almıyorlar. Bitişik bitişikler.
Hı hı.
Bir evin bittiği yerde diğer ev başlıyor. Evin kapısı nerede diyeceksiniz? Damında, yukarısında. Merdivenle aşağı iniyorsunuz ya da merdivenle evden çıkıyorsunuz. Bunun tabii ki bir numaralı sebebi güvenlik. Bu aslında evet, konuları işlerken de anlatmıştık.
Anlatmıştınız bunu aslında. Evet. Aha.
Sorularda da çıkma ihtimali var. MEB'de buna özel ayrılmış sayfalar ve resimler var.
Hı hı. Hı hı.
Projeler var. O yüzden öğretmenlerin soru ihtimali olan bir konu. Burada birincisi bir nevi aslında surduru evler. Yani düşman dışarıdan gelen içeriye giremezsin diye bir duvar silsilesidir.
Hı hı.
Bir diğeri de tabii ki sosyal yaşamdır. Bu evler sonuçta kendi içerisinde birbirlerine ulaşma imkanı var. O yüzden damlar aslında evler arasında yatay bir sokaktır. Geçiş noktasıdır. Bu evin damından yürürsün, mahallenin öbür ucuna kadar gitmiş olursun. Yani hayat evin içinde ve evin üstünde de devam etmiş olur sosyal yaşam anlamında.
Bana şey geliyor, garip geliyor. Nasıl öyle güvenlik sağlayacaksın? Damda ev yapmışsın. Yani sen giriyorsan başkası da girer oradan.
Önemli olan dışarıdan tanımadığın köyün dışından kimselerin gelmemesi.
Evet. Peki. Asya Hun Devleti'nde yayın uygulanan ve Türk ordusunun temelini oluşturan onlu sistemin getirdiği iki temel askeri düzeni ve amaçlarını açıklayınız.
Evet, bu onluk askeri sistem dünyaca ünlüdür, çok meşhurdur. Herkes bir şekilde duymuştur. Onbaşı, yüzbaşı, binbaşı şeklinde. Bunu tabii ki Metehan döneminde Asya Hunları geliştirdi, dünyaya yaydı. Buradaki en önemli unsur, şimdi yüzlerce adamı bir şekilde kontrol etmeniz lazım.
Hı hı.
Ve o günkü teknolojiyle sen yüzlerce adama aynı anda ulaşamazsın. Yani dağın tepesine de çıksan, bir yere de çıksan bağırarak sesinle, elinle o adamları bir yere yönlendiremezsin. Bunu ne yapmışlar? Merkezi bir komuta zincirine tabi tutmuşlar. Her 10 kişiden bir kişi sorumlu. Her 100 kişiden bir kişi sorumlu. Her 1000 kişiden de bir kişi sorumlu. Yani ben 10 tane binbaşıya emir verdiğimde otomatik olarak o emrim 10.000 adama ulaşmış oluyor.
Binbaşı var yüzbaşlarına söylüyor. Yüzbaşlar onbaşlarına, onbaşlar erdere.
Budur. Çok hızlı bir şekilde bütün orduya siz görevinizi ne yapabiliyorsunuz? Ulaştırabiliyorsunuz. Bir de tabii ki Türklerde ne var? Halk ve ordu bütünleşmesi var. Her Türk asker doğar arkadaşlar.
O yüzden de biz göçebe olduğumuzdan dolayı herkesin bir şekilde savaşmayı, mücadele etmeyi, bu zincirin içerisine dahil olmayı bilmesi gerekiyor. Onluk askeri sistem tabii ki düzende ve sonuçta bize çok şey katmıştır. Çin bizden sayıca çok üstündür ama savaş sonucuna baktığımızda özellikle de Turan taktiği sayesinde Türk üstünlüğü, Asya Hun üstünlüğü barizdir.
Peki hocam ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. 5 tane soru çözdük. Finalde 10 tane soruyla karşınızda olacağız ve bu sınavdan sizlere 100 aldıracağız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.